Sevgili dostlar merhaba. Ee, Teknosa üzerinden almış olduğum sekiz gigabayt, her şey gözüktü orada, sıkıntı yok. sekiz gigabayt RAM'i kutu açılışını yapıyorum. Markası A-Data. Bilmiyorum hangi kalitede veya değil. Fiyatı uygundu. dört yüz T L gibi bir rakam aldım. Normalde şu anki laptopumda sekiz gigabayt var ama dört dört mü sekiz yoksa tek mi slot sekiz, onu tam bilmiyorum açıkçası. Bunu geç. Bakın yani şunu koyuyorsunuz. Yani bir puf içine koysanız daha güzel olur. üç bin iki yüz megahertz'de çalışıyor. P C I dört Gaming D on. Yani şu an böyle bunu, ıı, takacağım zaman tekrar açıp gösterebilirim. Şimdi anlamadığım nokta D D R dört. D D R dört şeklinde çalışmakta. Üretici yer ya, Made in, Made in China. Genel olarak işçilik ucuz olduğu için burada yaptırıyorlar. Şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa mutlaka sorun. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Teşekkürler.